Arkadaşlar, ilk içerik videomuzla başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi hani masaüstü arka planı nasıl internetten seçilir onu göstereceğim size. Şuradan yeni pencere açalım. Arkadaşlar, buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Ben hani genel ismi yazacağım. Şurada çıktı. Buradan arkadaşlar görsellere girelim. Burada istediğiniz birine arkadaşlar tıklıyorsunuz. Hani şu diyelim hadi. Bunun netleşmesini bekliyorsunuz hani. Bunlar şu an net. Mesela bu net değil. Bekliyorsunuz. Yani net bu şu an, affedersiniz. Hani net olmayanlar oluyor. Onların netleşmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bazıları da olmuyor. Ne yapalım? Buradan arkadaşlar şurada görüyorsunuz, farklı kaydet diyor. Buna basıyoruz. Buradan istediğiniz yere kaydediyorsunuz. Ben masaüstü diyeceğim. Kaydediyoruz. İniyor. Sonra inelim aşağı. Gördüğünüz gibi dosyamız burada. Bu dosyamızda arkadaşlar tıklıyoruz hani. Nerede? Ha, sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Ha, üstüne. Burada masaüstü arka plan olarak ayarla diyor. Buna basınca oluyor arkadaşlar ama dediğim gibi bazı resimler olmuyor. Mesela bu olmadı. Ama istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben buna ihtiyacım olmadığı için atıyorum. Bu benim şeyim nerede? Hadi bir tane daha örnek göstereyim. Buraya benim arka planım. Şuraya Jason yazalım. Neydi benimki de? Heh. Wallpaper. Jason wallpaper. Ah. Benimkini şimdi bulmam lazım. Şuydu. Şu şu. Netleşmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi netleşti. Resmi farklı kaydet. Masaüstü kaydet. Arkadaşlar. Sonra bunu kapatabilirsiniz. Daha güzel oldu aslında. <laughs> Önceki biraz daha farklıydı. Şöyle. Arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.